Çameli yöresel lezzetleriyle fuara katıldı, standı katılımcılardan büyük ilgi gördü. Yaş meyve sebze depolama, ambalaj ve lojistik ihtisas fuarı kapılarını ziyaretçilere açtı. Fuar Antalya Expo Center'da düzenlendi. yirmi üç ülkeden beş yüzden fazla alım heyeti, beş ülkenin Ankara Büyükelçisi katıldı. Türkiye'nin çeşitli illerinde üretilen ve coğrafi işaret tescil belgesi unvanına sahip ürünlerin sergilendiği fuarda Çameli'de yerini aldı. Fuar hakkında açıklama yapan Çameli Belediye Başkanı Cengiz Arslan, sadece domates, ceviz ve fasulyemizde değil, ilçemizde üretilen elma, kiraz, vişne, biber, patlıcan gibi tarım ürünlerimizin de üretimlerini arttırarak tarımda marka ilçe olduğumuzu hissettireceğiz. Örtü altı seracılıkta rol model olan ilçemizin Çameli kınalısını, cevizimizi ve fasulyemizi tanıtma fırsatı bulduk. Tek hedefimiz tarımda daha güçlü Çameli'yi tüm çiftçilerimizle hep beraber inşa edebilmek dedi.